Hadi. Pro Player'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Bartu Dilber ve bugün sizlerle Minecraft Survival'ın ikinci bölümüyle devam ediyorum. Aslında ben bayağı bölüm çekmiştim. O bölümler 15 dakikadan fazla olduğu için kanal yeni olduğundan 15 dakikadan fazla videoları koyamıyorum. O yüzden hepsi de 15 dakikadan fazlaydı. İşte o yüzden Survival'ın ikinci bölümü diye giriyorum. Aslında bayağı şey yaptık. Buradaki şey kim kırdı lan? Neyse. Yanımda Burhan var. Arkadaşım. Herkese bir merhaba desene.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, merhaba demesini de duyduk. O kadar. Aa, buradaymış. Aa, bendeymiş o.
Ne o?
Şey.
Ha, tablo.
Tablo. Evet, tamam. İlk denememde oldu. 2 saat uğraşmıştım şunu kırdığımda. Neyse. Şimdi bu bölümde ne yapalım? Sen söyle. Burada bayağı şeyim var.
Ben mi?
Evet.
Bilmem.
Ben yeni oda yapacaktım buraya.
Maden mi yaptın sen? Tarla yapalım.
Tarla yapalım da ben şuraya yeni bir oda yapacağım. Çok küçük ev.
Tamam. Camları sen kum kazıp yaptın değil mi?
Bütün olsun. Hı hı. Tabii ki de. Çok zekiyim ben çünkü. İki tane ev.
Akşam oluyor sanki.
Ha, bakayım. Hayır be, daha yeni yaptık oğlum.
Yaparız ha. Tahtamız şey mi?
Dur aga, kıralım şuraya.
Bayağı var mı?
Aa.
Evet, bayağı tahtamız var mı?
Var da balta kırıldı benim.
Balta bitti yani.
Evet. Bakalım burada bir şey yok. Tamam.
Yapalım yeni balta.
Şuradan hemen yapalım. Şuradan bir tane çubuk.
Önce stick yapalım.
Burada. Tamam. Al bir tane. Oh maşallah. Hemen geldi.
Güzelce bir baltamız da oldu.
Evet. Bu ilk kez biriyle bir video çekişim. Benim Facebook sayfam da var. İsterseniz takip edebilirsiniz. Sen biliyor musun benim Facebook sayfamı?
Hı. The Walking Dead çekmiş.
Hayır. Evet de onu Facebook sayfamdan koyacağım. Gaming Türkiye.
Yemek yesin oğlum, canın az.
Oğlum. Dur.
Ne yapıyorsun?
Canım az mı? Oğlum oda yapacağım işte.
Baksana. Hı. Yatak falan koyacaksın değil mi? Koyun öldürelim biz ya. Yün lazım yatak koymak için.
Yeter. Oğlum benim yünüm var. Bir sıkıntı yok.
Oğlum baltayla kırsan daha kolay.
Biliyorum. Hiç uğraşamadım şu anda. Allah Allah. Oyun neden kasıyor?
Ben nereden bileyim? Aynen biraz kas.
Yandaki resmi görmüşsünüzdür herhalde. <laughs> Takipçisiyim de. Sen gördün mü yandaki resmi?
Hı. Bir tane kovboy kafalı adam.
Han kanala ne diyor ya? Mesaj yolladım bugün. İyi oley. <laughs> Mesaj yolladım, o yüzden öyle diyor.
Hemen iskeletimizi oluşturalım derken baba bitti tamam.
Kime yolluyorum? Oba, ağacımız yok.
Sıçtık Cafer bez getir.
Oraya kapı koy sen.
Harbiden.
Ama tahtamız da yok. <laughs> Hiçbir şey yapamayacağız.
Bir <laughs> şey yapamıyoruz. Gel.
Bari oraya küp koy lan. Toprak koy. Ha bak.
Harbiden. Aa, hiçbir şeyimiz yok evet.
Zombiler girmesin.
İyi alt ettik.
Evet.
Akşam olmadan.
Baltamız var. Ağaç kazmamız lazım.
Oluyor mu lan? Allah'ım akşam oluyor galiba.
Çok uzakta ağaçlar var.
Hemen koş. Orman dibine yaptım oğlum, ne uzağı be.
Oo, baya baya ağaç varmış ama.
Orman dibine yaptım. Aha. Aha.
Hı.
İnek.
Boş yerine.
Harbiden. Ben hala kendime şey yapamadım ya. Asa var ya, yapmıştım ha.
Yapayım mı?
Survival'da yaptım. Bir baktım. Adam kendi kendiliğine ölmüş, ara sıra oluyor gitti. Itemları da bulamıyorum.
Neyden yaptıydın zırhı?
Demirden.
Demiri aşağı kazarak yap.
Full demir değil ama madene gitmiştim. Şu an gitmeye korkuyorum ha.
Nereye?
Bir şey yok.
Aa, örümcek.
Bir şey olmaz. Akşam değil daha.
Öldür öldür.
Daha akşam değil Zeki.
Boğun yaparız. Tamam öldür, boğun yaparız. Yay yaparız.
Oğlum adam gibi konuş lan yay. Zeki ya.
Ne yapıyorsun? İngilizce mi?
Aslında The Walking Dead videosu çekecektik. Arkadaş korktuğu için yani. Oyun şu uzaktan var ya boynuzlu adama benzedi ya.
Oğlum neden böyle yapıyorsun? Dur. Buradan yap işte.
Ney? Tavuk mu?
Tahta.
Tamam. Ama eve gitmek için şey yapmamız gerekiyor zaten.
Ne? Bayağı tahta.
Dur yak. Yakacak için bir şeyler yok, gerek yok. Aa. Tamamdır. Hadi gidelim.
La oğlum kapı yapacaktık ya. Hepsini harcadın.
Yapacağım zaten. Zekisin sen.
Ha doğru. Şimdi yaparız kapı. Dolu tahta var.
Aha, bütün kapıları açmışız ya.
Bitiremezsek ne olacak? Bir kapı yapsan da.
Harbiden oğlum.
Kapı nerede? Ha.
Oğlum yapacağım. Bir dur bismillah.
Ta orada.
Yaptım al.
Bir sürü şey. Tuzak kapısı da yapsak mı acaba zombilere?
Al yap. Yok lan yok. Gerek yok. İyi mis gibi oldu vallahi. İçeri mutfak yapacağım. Yatak değil de burada iki tane yatağım var zaten.
Ötekini kırar, öteki odaya koyarız yani. <laughs> Sıkıntı yok.
Ya harbiden. Hayır be. Bu içerisi için ben o kadar çabaladım. Bana ne?
Bir şey olmaz.
Hayır. Yaptırmam. Yaptırtmam. İskeleti şöyle bir yapalım da biz.
Sonra devamını getiririz.
Harbiden.
Aga galiba akşam oluyor.
Yok be.
Neyse dolu koyun var etrafta. Hepsini öldürürüz. Sıkıntı yok.
Harbiden. Ben ilk bölümlerde bulmaya zorlanıyordum. Ama ikinci gün, ikinci gece uyumayı başardım. Uyudum ikinci gece bileyim miydim?
Koyun öldürerek.
Evet.
Koyunlar sağ olsun yani.
Harbiden. Koyunlar sağ olsun. Bize
Yaşattılar.
harbiden biraz yaşattılar işte yani birazcık. Azıcık ucundan. Yetmeyecek var ya bu tatlı bize.
Aynen. Neyse yarın devamını getiririz.
Keşke birkaç tane, iki tane ağaç kırdık oğlum. Neyine yeter lan?
Zombisiz yapsana.
Neyi? Hayır be. Oğlum survival çekiyoruz. Sonra Herobrine'la karşılaşmak istemiyorum. Ya da 303. Canavar yokken gelme şeyli.
Entity 303 olma.
Varlık 303.
Entity o.
Bana ben altıma ederim he, çıkarsa.
Ben korkmam valla. Akşam oluyor. Koş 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 koş.
Oğlum öyle bir aa dedin ki korktum lan.
Ben çok korkuyorum biliyor musun akşam olacağı zaman. O kapıyı kapat bak. Zombiler giriyor söyle. Dur bekle.
Dur daha yattığım an daha çıkmadan yatarsam bir şey olmaz.
Dur. Aynen hiç gözükmüyorlar.
Ya abi nasıl bir şeydir ya. Gördüm her yeri blok koydum.
Yataklara basıyoruz, etrafı koyuyor. Şükür yattık. Evet uyandık.
Yanlışlıkla açmayayım da Messenger'ı.
Hop tavuk.
Davuk.
Ne yapıyorsun tavuk?
Tavuk.
Biz seni öldürelim. Ettiği için teşekkürler.
Oha tek vuruşta lan.
Tabii oğlum. Tahta kılıç da o kadar ezik bir şey değil.
Ama çok ezik ya.
Sen oda yapacaksın buraya ama oraya ne yapma cam koydun?
He?
Oraya niye cam koydun? Bak şuraya.
Koyayım.
Karanlık olacak.
Buraya da koyacağım ki.
Koy buraya da. Buraya koy demedim.
Ve meşale de koyacağım.
Herhalde.
Koymazsam yani zaten yuh der izleyiciler.
Gece zaten karanlık olur.
Ulan Gaming Türkiye'yi boşuna yaptım ha. Hiç kimse takipçisi değil. Kendi kuzenim bile takipçisi olmaya şey yapıyor. Reddediyor. Sen
Belki kötü çektiğindendir.
neyi çekiyorsun be? Daha video bile koymadım. Yeni yaptım sayfayı. Bitmek üzere. 3. Aha şu duvarı da tamamlarım hemen. Ben nah tamamlarım.
Tamamlayamaz.
Şunu şuradan alırsam gereksiz duruyor orada.
Şimdi tamamladım.
Şimdi şunu şöyle koyarsam tamamladım, yaşasın.
Şimdi bahçe ağaç kesmek zorundayız.
Koş.
Bayağı ağaç kazalım bu sefer ya.
Zamanımız olmayacak ki. Ben korkuyorum ya, gündüzleri bile korkuyorum.
Aynen.
Her şey olabilir.
İçime bir kurt düşüyor.
Akşamları zaten O evden çıkmaya üşeniyorum.
Akşam oynasam ben.
Evden çıkmaya üşeniyorum ben zaten. Ben Minecraft bilgisayarda oynasaydım korkmazdım öyle.
Aynen bilgisayarda daha kolay. Artı işareti.
Bilgisayarda daha kolay lan.
Hadi bunda artı işareti desek. Aa, öldür şunları be. Ağaç da yıkılmış yazık. Tak. Öldü. O içinden gömür çıktı.
Gömür çıktı, gömür çıktı. Karanlık gözüktü o. Hadi.
Öldü.
Tamam öldü. Et verdim lan. Bana ne, tavuk etini sonra yiyeceğim.
Evet.
Çiğ et.
Yeme oğlum şimdi çiğ et bu.
Çiğ et bir şey olmaz. Canımızı dolduralım da.
Ya bir şey olmaz da. Sen ağaç kas. Yıkılma.
Oha iki tane lan. İki tane mi yaptık oğlum biz? Oyun ara sıra bug'a giriyor.
Galiba.
Ben mesela bu kırılacak ya.
Hı.
Tahta kılıç kırıldığı anda bu da gidecek. Şu anda oraya gidip almaya üşeniyorum bunları. Tam bu kadar tahta yeter.
Aynen. Çok bile.
Şunu gelirken de şunu bir kıralım. Olmadı başka şeyler yaparız. Meşale yaparız. Şey yapılabilecek şey.
Oğlum kömür mü? Ha, aynen dolu kömür var.
Dolu kömür var oğlum, ben bayağı kazdım. Görmedin mi?
Gördüm.
Chest'te.
Meşale en fazla. Aa, akşam oluyor.
Akşam oluyor, daha yeni oldu.
Öyle gözük. Aa, oluyor oluyor.
Baksana daha
Aa, bulutmuş lan.
daha oğlum daha çok var.
Allah ceza. Daha yeni gündüz oluyor.
Ben girmeye üşeniyorum ya madene. Madene girmeden oyunu yapacağım ya.
Yap üzerine tahta yap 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 yap. Dolu tahta yap.
Son 3 tanesini bırakıyorum. Çok iş. Ses ne lan?
Oha 60 tane. Jet geçiyor lan dışarı. Değil misin lan ezik?
Oğlum bende şey yok ki.
Skin mi?
Hı. Ben Twitter'da koyacağım. Çünkü Twitch yayınları için Han Kanal Twitch yayını yapıyor ya. Onun için bilgisayara da Minecraft yüklemem lazım.
Yo bunda da şey yapabiliyorsun ki. Aa.
Zeki giremem onlarda. Onlar bilgisayarda yapacak. Tamam mısın?
Bilgisayar olunca da beraber online yaparız. Survivor.
Yaparız da. İşte senin bilgisayar var mı?
Var tabii dayımın.
İçinde Minecraft var mı?
Dayım gidecek. Hı? Yüklerim. Ücretsiz de yükleniyor.
Minecraft. Ben bu sene yükleyeceğim. Ama ben DNR'dan alacağım büyük ihtimal.
Dayımın tableti her.
Baksana. Bitti bitecek.
Aynen bitti bile.
Bir günde bitti.
Çatıyı yapmıyorum. Yalan atma lan.
Ney?
Bir günde bitmedi.
Ney?
İki günde bitti. Evet ya.
Ev değil bu. Oda. Bu bir ve ben ikincisi şeyden bahsediyorum. Baltadan. Sen ne diyorsun?
İki tane kanalım var.
Çok karanlık oldu.
Bir şey olmaz.
Torç koy. Oh, hiçbir şey gözükmüyor.
Gözükmüyor, gözükmüyor.
Bir tane bir yere koy.
Şimdi bak.
Hala da gözükmüyor.
Aha, torç.
Hı, 20 tane torç.
Alamadım. Allah'ın oyunu niye kasıyorum?
Hı. Oğlum pencerede yapsana, kum var mı?
Aferin. Yok.
Hı, ne yapacağız? Ver, ben maden açayım.
He?
Maden açayım. Bırak oyundan.
Oğlum oyunda bayağı...
Bırak oyundan kazma tekniğiyle.
Ya oğlum bir sus ya. Bırak oyundan başlayayım şimdi Burak oyunda ya. Bana ne lan Burak oyunda?
Ha, 2 tane cam var.
Ha, iki tane cam var.
A, boya da mı ya aldın lan?
Hı hı. Ulan tahta arttı bile. O kadar koymuşuz yani. Tam karşıya yaptıracağım.
Boşuna.
Tek cam yeter herhalde.
Yatak koyamazsak da artık gece şey yaparız.
Oğlum mal mısın? Burada iki tane koca yatak var ya.
Savsak mı?
Bana.
Odada o bu ne?
Boş ver. Bana ne?
Şu beyaz paranın
Ben buraya mutfak falan yapacağım be. Yedek şeyler burada dursun.
tamam da aynen chest koysun oraya.
Çok sıkışıyoruz. Ben oraya chest yapacağım.
Aynen. Fırınları.
Kiler gibi burası. Şimdi fırınlar şurada iki tanesi dursun şöyle yan yana. Aferin benim oğullarıma.
Tahtayı ne yapacaksın lan?
Aa bak.
Onun işte ağaç yaparsın.
Şunları koyalım. Şunları koyalım. Şunları da koyalım. Şimdi şuraya girelim.
Çit al lan. Tarla yaparız.
Hayır oğlum yaparız da işte bir dur. Şimdi ben ne...
O diamond kazmaları var. Ne aldın sen?
Açtım da chest. Aslında iki tane yaptıracaktım da işte yetmedi. Bir tanesi şuraya koyayım.
Bir sürü var lan. Ne yaptın tahtaların hepsi?
Buradalar hepsi. Yetmedi ki.
Tamam o zaman 3 tane vardı, onları da şey yap.
Gel. Gel buraya yavrum.
Chest.
Gel buraya.
Videonun sonunda ne yapacağız? Video ne zaman bitecek?
Hiçbir şey. O izlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Senin diyeceğin bir şey var mı? Çok da.
Yok.
Tamam neyse. Pro Player'dan bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bayağı hızlı bitirdim çünkü 14 dakika olmuş. Her an 15 dakika olabilir yani. Bay bayın. Pro Player'dan bu kadar. Görüşmek üzere.